Uçabilirsin, korkma. Eğer yüreğin yüreğe değdiyse hiç korkma, uçabilirsin. Eğer yürekçe sevdiysen sakın korkma, atla o mavi boşluğa, çırp yüreğini, çırpabildiğince özgürce. Gökyüzüne doğru, bana, bize doğru, sakın korkma, uçabilirsin. Eğer bunların hiçbiri yoksa, sadece hoş sada içinse muhabbetin, kork. Uçamazsın. Çakılırsın o mavi boşluğun dibine. Kendinden, yüreğinden emin değilsen sakın atlama o boşluğa, kıyamam sana. Bir can, canımda canım, sosyete sevdam. Sana bir sır vereyim mi? Kolsuz, kanatsız, hapis yüreklim. Ben atladım o masmavi boşluğa, yüreğim çırpıyor kanatlarını, uçuyorum. O mavi gökyüzünde ellerim mavi, ellerim, ellerim o beyaz bulutlarla ellerim bembeyaz. Süha yıldızı, samanyolu, ay yakamoz avuçlarımın içinde dans ediyor. Sen yoksun, sen yoksun söylenmemiş türküm, söylenmeyecek türküm, sen yoksun. Eyvallah.